Herkese merhabalar arkadaşlar. Amerika'ya gelmek isteyen gençleri sevindirecek çok güzel bir haberim var. Ne mi? Bugün Trump son dakika bomba bir açıklama yaptı. Peki ne dedi? İşte şimdi önce bir izleyelim, sonra sizlere ne dediğini anlatayım. Buyurun izleyelim.
It's so sad when we lose people from Harvard, MIT, from the greatest schools and lesser schools that are phenomenal schools also. And what I wanted to do, and I would have done this, but then we had to solve the COVID problem because that came in and sort of dominated for a little while, as you perhaps know. But what I want to do and what I will do is you graduate from a college, I think you should get automatically as part of your diploma a green card to be able to stay in this country. And that includes junior colleges too. Anybody graduates from a college, you go in there for 2 years or 4 years. If you graduate or you get a doctorate degree from a college, you should be able to stay in this country. And you know more stories than I do, but I know of stories where people graduated from a top college or from a college and they desperately wanted to stay here. They had a plan for a company, a concept, and they can't. They go back to India, they go back to China, they do the same basic company in those places, and they become multi-billionaires employing thousands and thousands of people, and it could have been done here. And a bigger example is you need a pool of people to work for your companies. You have great companies, and they have to be smart people. Not everybody can be less than smart. You need brilliant people. And we force the brilliant people, the people that graduate from college, the people that are number one in their class from the best colleges, you have to be able to recruit these people and keep the people. It was such a big deal. Somebody graduates at the top of the class. They can't even make a deal with the company because they don't think they're going to be able to stay in the country. That is going to end on day one.
Peki Trump bu açıklamasında ne söylüyor arkadaşlar? Sizlere hemen açıklayayım. Adam diyor ki Amerika'ya 2 yıllık, 4 yıllık master degree yani yüksek lisans veya da doktora yapacak olan gençlere ben green card yani yeşil kart vermek istiyorum dedi. Başkan olduktan sonra da onu yasa tasarısında geçireceğini söyledi arkadaşlar. Yani Amerika'ya gelirseniz, üniversite okursanız, 2 yıllık okursanız bile green card, yeşil kart alma hakkınız olacak ve Amerika'da kalabileceksiniz arkadaşlar. Bu oldukça önemli bir açıklama. Yani bu açıklamadan sonra artık Amerika'ya nasıl gelirim, yeşil karta başvurayım gibi şeyler artık ortadan kalkacak. Kaçak geleyim. Yani gençler artık gelmesine gerek kalmayacak o şekilde. Geliyorsunuz, üniversite okuyorsunuz. Minimum 2 yıl arkadaşlar okuyorsunuz. Ardından hemen green card, yeşil kart alma olasılığınız olacak. Yani ne gerek var Kıbrıs'a gitmeye veyahut da Türkiye'de, Almanya'da, İngiltere'de okumaya diyor Mr. Trump. Gelin Amerika'da okuyun üniversitenizi, minimum 2 yıl okuyun, mezun olun, ondan sonra sizlere green card'ınızı vereyim. Gidin işleyin ve burada yasal bir şekilde kalın diyor.
Peki Mr. Trump neden bunu yapıyor derseniz, Amerika'da üniversite mezunu insanların sayısı gittikçe düşüyor arkadaşlar. Bunu artırmaya çalışıyor, üniversitelere katkısı olsun. Birincisi bu. İkinci sebep ise mezun olduktan sonra geri gitmek zorunda olan birçok mezun var arkadaşlar. Onları burada tutma amacı. Çünkü burada mezun oluyor ve geri Çin'e gidiyor, geri Hindistan'a gidiyor, geri Pakistan'a gidiyor, geri Türkiye'ye gidiyor, geri Avrupa'ya gidiyor ve kaliteli mezunları maalesef Amerika'da tutamıyoruz diyor. Okuyorlar, bizim üniversitemizde okuyorlar ama ondan sonrasında bize yararları olmuyor, geri ülkelerine dönüyor diyor. Ve o yüzden onları burada tutma hedefimiz var. Peki sizce bu güzel yöntem mi? Bunu ben öneriyor muyum? Arkadaşlar tabii ki üniversite herkese göre değil. Herkes üniversiteyi okur Türkiye'de, Kıbrıs'ta özellikle. Herkes üniversiteyi okur, istemediği bölümleri okur, sırf okusun diye, üniversite mezunu olsun diye. Ama gel gelelim kimse mezun olduğu şeyi yapmıyor arkadaşlar. Doktor oluyorsa doktor oluyor tabii ki ama diğer dışında kimse mesleğini yapmıyor. Tabii ki amacınız üniversiteyi okumaksa arkadaşlar gelin Amerika'da okuyun. Burs kazanma olanınız da var. Burs kazanabilirsiniz. Gelirsiniz buraya paşa paşa üniversitenizi okursunuz. Minimum 2 yıl arkadaşlar okuyun. Teknisyenlik okuyun, şunu okuyun, spor bölümünü okuyun, okuyun. Ondan sonra kal. Yani kaçak gelmek yerine gelin üniversiteyi okuyun, paşa paşa mezun olun. Ondan sonra elinizde green card'ınız olsun. Yasal bir şekilde Amerika'da kalın. Özgürlüğün ülkesinde, demokrasinin ülkesinde kalın, yaşayın arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmişseniz bir yorumlarınızı alırım, bir beğeninizi alırım. Kanala abone değilseniz de lütfen kanala abone olun arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar diyelim. Hakan Tuluhan out. Tabii bir de Aziz Sancar'ın açıklaması var.
Hem Amerika'ya hem başka dış ülkelere giden gençlere mesajım şudur. Gidin orada yeni şeyler öğrenin, orada eğitim görün. Ama Aziz Sancar'ın yaptığını yapmayın. Türkiye'ye mutlaka dönün. Şimdi Türkiye'de araştırma yapma imkanları var. Çok üst düzeyde çalışma yapma imkanları var. O bakımdan buraya gelmenizi tavsiye ederim. Ama Türkiye'ye dönmenizi daha çok tavsiye ederim.